Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda kısmi türevler konusunu kısaca özetleyip bazı notasyonlar üzerinde durarak türev tanımını, yani birinci mertebeden kısmi türev tanımını kullanarak bir fonksiyonun türevinin nasıl alınacağıyla ilgili bir örnek çözeceğim. Ancak e, örneğin çözümüne geçmeden önce kısaca şurada bir özetleme yapalım isterseniz. X'e ve y'ye bağlı bir fonksiyon verildiğinde bu fonksiyonun x'e göre birinci mertebeden kısmi türevleri bunlar, y'ye göre kısmi türevleri de bunlardır. Bakın fx dediğim, zx dediğim ya da del z bölü del x dediğim türevlerin hepsi de fonksiyonun birinci mertebeden x'e göre kısmi türevi anlamına gelir. Bunlar birer gösterim arkadaşlar. Yine benzer şekilde fonksiyonun y'ye göre birinci mertebeden kısmi türevleri bu şekilde gösteriliyor. Burada tanım kısmını fazla uzatmayacağım. Bakın burada tanım burada yazıyor. Biraz sonra zaten bu tanımın nasıl kullanacağını örnek üzerinde göstereceğim. Bir de ikinci mertebeden, tabi bakın şurası fonksiyonun x'e göre birinci mertebeden kısmi türevini veren tanımı. Şurada da y'ye göre birinci mertebeden kısmi türevini veren tanım. Herhangi bir x sıfır y sıfır noktasındaki fonksiyonun y'ye göre birinci mertebeden türevini veren limit tanımı burada. Şurada da aşağıda da e, ne var? İkinci mertebeden kısmi türevler var. Eğer fonksiyonumuz x'e ve y'ye bağlı fonksiyonlarsa bu fonksiyonun iki defa üst üste x'e göre türevi alınabilir. Ya da iki defa üst üste y'ye göre türevi alınabilir. Ya da önce x'e göre türevi alınıp çıkan sonucun y'ye göre türevi alınabilir. Veya önce y'ye göre türevi, çıkan sonucun x'e göre türevleri alınabilir. Bakın şu karşı tarafta da notasyonlar var. En basit gösterim şu. Genelde problemlerde bunu tercih ediyoruz. Yazımı kolay olduğu için. Anlamı neymiş arkadaşlar? Dikkat ederseniz önce x'e göre, çıkan sonucun y'ye göre türevi anlamına geliyor.
Ya da del sembolüyle bu şekilde bakın. Ya da bu şekilde. Buradaki şu sıralamalara dikkat edin. Burada x, y varken önce x'e göre, y'ye göre ama bunu del sembolüyle yazmak isterseniz şuradan başlayacaksınız. X'e göre türevinin sonra y'ye göre türevi hesaplanacak. Benzer şekilde buraya dikkat ederseniz de önce y'ye göre sonra x'e göre del sembolüyle göstermek isterseniz de şu y dışarıda olacak, x içeride olacak. Ancak burada bazı problemlerde bu sıralamaya dikkat edilmeyebilir. X'e göre türevinin y'ye göre türevi yerine y'ye göre türevinin x'e göre türevi alınmış olabilir. Burada muhtemelen şu var. Bakın. Nedir? Bak burada bir teo- teorem var arkadaşlar. Şöyle diyor. Birinci mertebeden kısmi türevler ve ikinci mertebeden kısmi türevleri A B noktasını ihtiva eden bir açık bölgede tanımlı A B noktasında sürekli ise, yani birinci mertebeden kısmi türevleri var, ikinci mertebeden kısmi türevleri var ve sürekli iseler diyor. O noktadaki x'e göre türevinin y'ye göre türevi, y'ye göre türevinin x'e göre türevi nedir? Birbirine eşittir diyor. Bazen işte problemlerde önce x'e göre türevinin y'ye göre, sonra y'ye göre türevi alınacağı yerine tersi işlem yapılmış olabilir. İşte burada işte bu kısmi türevlerin var ve sürekli oldukları söyleniyorsa ya da bu ima ediliyorsa bunların yerleri değiştirilebilir. Örneğin elimizde diyelim ki şöyle bir fonksiyon var. Z fonksiyonu x küp y kare arkadaşlar. Şimdi şunu bulmak istesek bakın. Şunu bulmak istesek bu ne demektir? Fonksiyonun önce x'e göre türevini alacağız. Çıkan sonucun y'ye göre türevini alacağız. Fonksiyonun x'e göre türevi nedir? üç x kare y'dir. İşte bu fonksiyonun y'ye göre türevini alacak olursak ne gelir? Şurada y kareyi unutmayalım. Bir defa da y'ye göre türevini alacağım. Ne geldi? altı x kare y oldu bakın. Tersini yapmak istersem, yani önce y'ye göre çıkan sonucun x'e göre türevini bulmak istersem, tabii ne yapacağız? Önce y'ye göre türevini alacağım. Fonksiyonun y'ye göre türevinden ne gelir? iki x küp y. Bunun bakın X'e göre türevini alırsak, şimdi şuranın x'e göre türevi artık ne gelir? altı x kare y. Ha, dikkat ediyorsanız bakın fonksiyonlarda burada şu fonksiyon ve işte kısmi türevleri var, sürekli olduklarına, yani bu fonksiyon her yerde süreklidir bakın. Dolayısıyla kısmi türevleri falan da süreklidir. Şurada görülüyor zaten. Dolayısıyla burada şunların birbirine eşit olduğu aşikardır. Evet, şimdi burada gelelim bizim asıl sorumuza. Sorumuz şuydu arkadaşlar, bakın aşağıda şu şekilde devam edelim. Bize bir fonksiyon verilmiş. X'e ve y'ye bağlı olmak üzere. Bu fonksiyonun sıfır sıfır noktasında x'e göre birinci mertebeden kısmi türevi ve y'ye göre birinci mertebeden kısmi türevlerinin hesaplanması isteniyor. Şimdi bu soruyu biraz önce yukarıda yaptığım gibi yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü bakın fonksiyonun şu sadece şuraya baktığınızda tanımsız olduğu yerler var. Ancak fonksiyonun geneline baktığımızda fonksiyon sıfır sıfır noktası da tanımlanmış. Bu fonksiyon başlı başına düşündüğümüzde şu kısım sıfır sıfır noktasında nedir? Tanımsızdır. Neden? Payda sıfır oluyor. Ancak bu tanımsızlığı ortadan kaldırmak için böyle yeni bir tanım yapılmış. Fonksiyonun da bu noktadaki türevi isteniyor bakın. İşte bu gibi dallı fonksiyonların türevlerini hesaplarken türev tanımını kullanmanız gerekir arkadaşlar. Yoksa bunun şöyle normal işte x'e göre türevini alıvereyim olmaz. Ya ne yapacağız? Biraz önce bakın şurada türev tanımları üzerinde durduk. Şöyle formüller vardı. Bu formüllerin, tamam mı, nasıl kullanılacağını şimdi göreceğiz arkadaşlar. Ne diyor? Fonksiyonun diyor x sıfır y sıfır noktasındaki birinci mertebeden x'e göre türevini almak istiyorsanız şu limiti hesaplamanız gerekir diyor. Bu limiti hesaplamamız gerekiyormuş. O zaman biz bunu şuraya bir yazalım isterseniz. Yani fonksiyonun sıfır sıfır noktasındaki türevini yazmak istiyorum. Yukarıdaki türev tanımı şöyle diyor. Limit H sıfıra giderken şurada bakın bu isterseniz genel tanımı yazalım ilk önce de sonra şuraya yapalım. Şurası x sıfır, burada y sıfır olmuş olsun. Bu fonksiyonun x sıfır y sıfır noktasındaki türev tanımı f x sıfır artı h y sıfır eksi f x sıfır y sıfır bölü h. İşte bu limitin sonucu fonksiyonun x sıfır y sıfır noktasındaki x'e göre birinci mertebeden kısmi türevidir. Şimdi gelelim limitin, pardon, türevin hesaplanmasına. Fx sıfır sıfır eşittir. Limit h sıfıra giderken f. Burada x sıfır y sıfır dediğim nedir? sıfır sıfır noktası. Şurada fonksiyonda x gördüğünüz yere sıfır, y gördüğünüz yere sıfır. Yani neticede o zaman h artı sıfır olur. Bakın şurası. Yani fonksiyonda, yukarıdaki fonksiyonda x gördüğünüz yere h, y gördüğünüz yere ne yazacaksınız? sıfır yazacaksınız. Bu durumda, bu durumda ne olacak? Bakalım. iki h kare, h küp, iki h küp artı üç çarpı sıfır, bak y yerine sıfır yazıyoruz. Bölü, şurada bölü, evet, x kare artı y kare, x yerine h, y yerine sıfır yazınca paydadan ne gelecektir? H kare gelecek. İsterseniz şuradaki şu üçü sıfırı da silelim şöyle. Evet, şurayı düzenleyelim şöyle. Bölü h. Tabii şurası nedir? Bakın şura, şu kısmı atlamayalım. F x sıfır y sıfır. Yani f sıfır sıfır. Fonksiyonun sıfır sıfır noktasında değeri ne? Bak burada o ayrı tanımlanmış zaten. Bunun yerine ne gelecek? sıfır gelecek. Dolayısıyla şurası elde edilmiş oluyor. Şimdi şunu kaldıralım. Yanlışlık olmasın, yanlış anlaşılmasın. Düzenleme yaparsanız bakın şöyle limit h sıfıra giderken e, şuradan bakın şu H küp, h kare bunlar gidiyor. Sonuçta ne geliyor arkadaşlar? Direkt yazalım isterseniz. Sonucu da direkt yazmak istiyorum. iki olarak cevap bulunmuş olur. Bitti. Bu kadar. Bakın fonksiyonun e, sıfır sıfır noktasındaki x'e göre birinci mertebeden kısmi türevi ne çıktı? iki olarak bulunmuş oldu. İsterseniz benzer olarak benzer olarak fonksiyonun bu defa sıfır sıfır noktasındaki y'ye göre birinci mertebeden kısmi türevini bulalım. Hemen düzgünce yazıyorum. F y sıfır sıfır eşittir. Limit h sıfıra giderken, tabi bu defa türev tanımı değişecek. Türev tanımı, onu da isterseniz bakın şöyle yapalım. Genel formatını yazmak istiyorum öncelikle. Şurası x sıfır, şurası y sıfır olsun. F x sıfır virgül y sıfır artı h eksi f x sıfır y sıfır bölü h. x sıfır y sıfır noktasındaki fonksiyonun y'ye göre birinci mertebeden kısmi türevinin genel tanımını bu şekilde yazmış oldum. Şimdi burada x sıfır y sıfır gördüğümüz yere artık sıfır virgül sıfır noktasını yazalım. Limit h sıfıra giderken. Şimdi burası ne olacak? sıfır, sıfır artı h. Yani ne demek istiyor? Fonksiyonda diyor x yerine sıfır yaz, y yerine de h yaz diyor. Onu şurada yapalım. Bakın yazıyorum. X yerine sıfır, burası ne olacak? sıfır olacak. Y yerine de h yazın diyor. sıfır artı h dendiği için. Burası ne yapacak bu defa? üç h küp. üç h'nin küpü. Bölü paydaya geçiyorum. X yerine sıfır gitti. Şurası sıfır oldu. Buradan ne gelecek? H kare. Eksi şurası bakın. Şimdi buradayız. Bu ne demekti? Fonksiyonun sıfır sıfır noktasındaki x sıfır y sıfır yerine sıfır yazdığımı düşünüyoruz tabii ki. sıfır sıfır noktasındaki değeri. E fonksiyonun sıfır sıfır noktasındaki değeri neydi? sıfır. Dolayısıyla şurası sıfır olacak. Bölü paydadaki h. Yani şurası bölü h.
Şu karalamaları ortadan kaldıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan yine dikkat ediyorsan e, h küp, şuralar h küp gelecek gidecek. Cevap üç olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Türev tanımını kullanarak iki değişkenli ya da üç değişkenli fonksiyonlarda da tanımlanabilir bu. İki değişkenli bir fonksiyonun birinci mertebeden kısmi türevinin bir noktadaki herhangi bir x sıfır y sıfır noktasındaki değeri bu şekilde bulunur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Başka bir soruda buluşmak üzere arkadaşlar. Ee, videoları beğenirseniz, kanala abone olursanız, kanalın gelişmesi ve büyümesi için katkıda bulunursunuz arkadaşlar. Ee, böyle yapacağınızı düşünerekten şimdiden teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim herkese arkadaşlar.